Merhabalar, ben Gülcan Akyol. Bugün sizlere İstanbul'da Bir Gün isimli hikayemi seslendireceğim. Yatağına vuran sabah güneşiyle başladı güne Seda. Uzun zamandır böyle rahat bir uyku çekmemişti. Yoğun mesailer, şehir dışı yolculukları derken her sabah altı buçukta uyanıp gece birleri bulan trafik vardı hayatında. Ve bugün sonunda kendine izin vermişti. Günlerden salıydı. Özellikle seçmişti hafta içini. Herkes işinde gücünde okulundayken gezmeyi daha çok seviyordu. Mekanlar daha boş oluyordu. Uykusunu alarak uyanmanın hazzıyla güne başlamıştı. Şöyle bir gerindi yatağından kalkmadan önce. Bütün bedenini gevşetti. Sonra kalktı, üzerine rengarenk kıyafetler seçti. Dalgalı saçlarını taradı, pastel tonlarda sade bir makyaj yaptı. Eline de gökkuşağı renklerinde örgü heybesini aldı ve evden çıktı. Kafasında planın başı vardı. Sonrası spontane olacaktı. Sokağın başına geldiğinde dolmuş az ilerideki kırmızı ışıkta bekliyordu. Gelir gelmez bindi. "Bir Beşiktaş uzatır mısınız?" dedi önündeki ince uzun boylu adama. Barbaros'tan aşağıya inerken kendi başına gezecek olmanın heyecanı ile kendi kendine gülümsüyordu Seda. Önünde oturan yaşlı teyze hayırdır der gibi bakınca kendine geldi. Sahile geldiğinde kıyıya yanaşan Beltur motorunu görünce koşmaya başladı. Binmeden önce İstanbul kartına yükleme yapması gerekiyordu. Uzun süredir şehir içinde gezmeyince emin olamadı. Hemen yükleme yapıp simitçiden iki tane simit, bir ayran aldı. Koşarak motora bindi ve üst kata çıktı. Boğaz Köprüsü'nü görecek şekilde bir yer buldu kendine. Manzara harikaydı. Solda da Ortaköy Camii. Çok özlemişti bu manzarayı ve tabii ki denizden gelen yosun kokusu. Tepede uçuşan martıların çığlıkları. Hemen poşetten bir simit çıkarttı ve bütün gücüyle en yukarıya fırlattı elindeki simit parçasını. Bir parça daha ve bir parça daha. Kadıköy'e geldiğinde güneş en tepedeydi. Küçük bir kız çocuğu gibi hoplaya zıplaya indi motordan. Doğru Akmar Pasajı'nın oraya yöneldi. Bayılırdı sahafları gezmeye. Eski kitapların kokusu ruhuna iyi geliyordu. Gezerken uzun zamandır arayıp bulamadığı birkaç kitabı da bulunca hemen aldı. Bunlardan bir tanesi de Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı'ydı. En son ortaokuldayken bir ödev sırasında okumuştu. Ama sonra taşınırlarken kaybetmişti. Bir süredir de arıyordu ama istediği yeni bir baskı değil. O kitap kitap kokan eski bir baskıydı. Sonunda bulmuştu. Sonra az ilerideki külde Türk kahvesi yapan kafeye oturdu. Sade kahvesini yudumlarken kitabının rastgele bir sayfasını açıp okumaya başladı. Öyle iyi gelmişti ki mis gibi kokan kahve eşliğinde okuduğu birkaç sayfa sanki bir anda bir şey olmuş ve kitabın içine girivermişti. Tarihin tozlu sayfalarında gezer gibiydi.
Küçük tahta masanın altına gelip bacağına sürtünen kedinin dokunuşuyla uyandı. Çıkıverdi sanki bir anda kitaptan. Dimdik küçük kuyruğu ve yumuşacık gri tüyleriyle sev beni der gibiydi. Seda yavru kediyi görünce kitabın sayfasına bir işaret koyup kapattı. Minik kediciyi kucağına aldı. Öyle tatlıydı ki yumuşacık tüyleri o tatlı bakışlarıyla kendini sevdirmeyi başarmıştı. Seda garsonu çağırdı. Küçük bir kaseye süt koyup getirebilir misiniz? Soğuksa biraz da ılık su eklerseniz sevinirim. Karnını doyuralım derken hasta etmeyelim bu miniyi, dedi. Garson gülümseyerek tabii ki diyerek gitti. Biraz sonra küçük kağıt çorba kabına koyduğu ılık sütü Seda'nın masasının arkasındaki duvarın dibine koydu. Götürürken de minik kediciye davetkar bir şekilde seslendi. Kedicik sütün kokusunu alınca bir anda Seda'nın kucağından zıplayıp sütün peşinden gitti. Hemen başladı sütünü içmeye. Dili o kadar hızlı hareket ediyordu ki bir süredir yemek yemediği ve çok acıktığı belliydi. Seda bu manzara karşısında çok mutlu olmuştu. Saat çabuk ilerliyordu. Hesabı isteyip kalktı. Şekerci Erol'un önünden Beşiktaş motorlarına doğru yürüdü. Sıradaki motoru kaçırmıştı. Bir sonraki yarım saat sonraydı. Motorların sırasında denize doğru konmuş bir banka oturdu. Önce karşıda tüm heybetiyle duran Haydarpaşa Garı'na baktı. Sonra gözlerini kapatıp çocukluğunda gardan Sakarya'ya yaptığı yolculukları hatırladı. O zamanlar şimdiki gibi saat başı şehirler arası otobüs yoktu. Günde iki kere Ankara yönüne giden otobüsler uğruyordu sadece. Bir keresinde annesi, abisi ve Seda garda treni son dakika yakalamış, tam hareket edecekken biletçinin bunları görmesi sayesinde yetişmişlerdi. Trene bindiklerinde boş bir kompartımana oturmuşlardı. Seda ve abisi cam kenarındaki masanın iki yanına oturmuş dışarıyı izlemişti. Sakarya'ya yaklaştıklarında o güzelim sapsarı buğday tarlaları, güneşe yönelmiş ayçiçeği tarlaları, ortada otlayan inekler, az ileride yeni doğmuş kuzularıyla birlikte koyunlar. Çok seviyordu bu manzarayı Seda. Sonra da aklına Benekli gelmişti. Dedesinin ineği de yavruladığında bu adı ona Seda koymuştu. Beşiktaş, Beşiktaş kalkıyor sesiyle hopladı yerinden Seda. Rüyanın içinden gayipten ses geliyor gibi hissetmişti. Tarlaların ortasında ne Beşiktaş'ı derken gözlerini açınca anılarda gezdiğini farkına vardı. Banktaki kitap çantasını alıp dönüş için motora binmek üzere yola koyuldu.